Dur.
Şey ne zaman gelecek? Emir.
Anneanneciğim, Emir gelir zaten şimdi.
Neden?
Evet, kışlık hazırlıklarımızı yaparken dolma biberleri bahçemizden topladık. Bu şekilde oyuyoruz veya biber oyacağıyla düzgün bir şekilde. Bunlar Doruk Bey'in. Bak anneanneciğim, bunu ben kışın sana dolduracağım. İçine kıyma koyacağım sana. Doruk, hatırlıyor musun? Bunu senin için yapmıştım anneanneciğim diyeceğim. Bunun içine böyle et olunca sen ne yapacaksın? Ağzını açacaksın, ben de sana ham yapacağım. Değil mi anneanneciğim? Bak bu da senin. Bak. Başka doldurayım mı anneanneciğim? Bu küçüklerin hepsi senin. İçine etli dolma yapacağım. Erik ekşisi de koyacağım. Çift bıçak kıymayla. Tamam.
Kapatmayacak mısın?
Bu üstlerine yok, pirinçli et dolduracaksın içine. Ha, doğru. Yazın domates koyuyordum değil mi anneanneciğim? Kışın ne koyabiliriz? Kışın da bir formül buluruz seninle. Bana hatırlatırsın anneanne, ben sana ne demiştim diye. Evet. Bunları yorgan iğnesi ve ipliği şu iki tarafından geçiriyorum. İp de güzel dursun diye. Aman anneannesinin güzeli. Biberleri bahçemizden topladık. Dizdik, astık. 2-3 gün sonra biberlerimiz kızarmaya başlıyor. Yalnız siz ara ara kontrol edin. Araları nefes alsın, birbirine yapışma olmasın. Ondan sonra
Bu yeşil biberleri herhangi bir işlem yapmadan.
hayır, hiçbir şey. Top bahçeden toplandı ve ipe dizildi. Daha sonra böyle kırmızı rengi oluyor. Kızgın güneşte, yani çok akşam eğer nemliyse, mesela İstanbul'da akşamları içeriye almaları gerekir kurutmak isteyenlerin. Çünkü sabah şey oluyor, nemden yumuşuyor. Başarılı olamazlar, çürür biberleri. Çok sıcakta. Değil mi anneanneciğim? Doruk bana yardım etti bunları. Şimdi kurumuş haliyle göstereceğim. Kendiniz evde dikkatli yaparsanız çok sağlıklı olur. Onun için Arnavut biberlerimi dizdim. Güzelce kuruttum. İşte aşama aşama önce hazırlananlar, sonra hazırlananlar ve kurumuş halinde olan dolma biberlerim bu halde. Daha sonra bunlar iyice kuruduktan sonra bir bez torbaya koyup İstanbul'a gideceğim.